Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bilenler biliyor. De. Star Maker'ın bilmeyenler tane şarkı seçiyoruz. Şarkıyı karaoke olarak veriyor. Biz de şarkıyı söylemeye çalışıyoruz.
Yağış ve fırtınada ıslanan yumurtaların akıbetinden oldukça endişeliydik.
Atla.
İki yavrunun bile yumurtadan çıkmış olması bu nedenle
İstemiyorum. Arayalım. Ne seçeyim?
Ebeveyn
Seçeyim.
İlk yavrusundan bir gün sonra
Bu arada bu şeyi severseniz bir daha yapacağım.
üreme başarısı giderek yükseliyor.
Şey açacağım bunu bu arada. Yeni kanalıma açacağım.
Var bu seferlerde. Gagası
Bu geçen sezon görevini tamamlamış bir uçak yuvası.
Bir
Yavrular
Şimdi
karşı.
Yavaş.
Salıncak. Ve son
Birkaç saat sonra anne bir hareket fark ediyor. Yumurtayı çevirmesiyle hareketin sebebi ortaya çıkıyor.
Aynen. Niye bu kadar bekledim ki? MT'ye gir. Bize bir tane şarkı seçsin MT. Şimdi dur. Bir tane şarkıya girdim.
Olamayacağımız için bu bölümü biraz hızlı geçelim.
Fermanım.
Salıncağı seçtim.
Dördüncü yavru da yumurtasından tamamen
Hain başkanı.
Anne hemen yumurta kabuklarını yuvadan uzaklaştırıyor. Yumurta parçalarının kokusu yırtıcıları
Şimdi
Bu sırada henüz yumurtadan çıkan yavru kuşlar
Hain
başkanı, Atatürk düşmanı, UEFA'dan tescilli orospu çocukları, Uğur Dündar'ı, Athena Gökhan'ı, daracında bile sikeceğiz Kanarya'yı, sikelim yeniden, göt olanlarını, Hacı Mert'in yanına yakışmayan sarıyı, Fenerbahçe, sikeyim ananı, Hacı Mert'in yanına yakışmayan o sarıyı. Bakalım hemen. Doğru mu?
B kamera görüntü gönder. Reji hazır.
Hazır.
Şimdi hain başkanı. Oğlum hain başkanı nerede lan?
Sunabilirsin. TRT Akademi'de uzman eğitmenler ve alanında başarılı profesyonellerle gerçeğe dönüştürebilirsin.
Hain başkanı. Hain başkanı. Hain.
Hayallerini tecrübeyle buluştur.
Hain başkanı.
Hain başkanı, Atatürk düşmanı, UEFA'dan tescilli orospunun çocukları. Uğur Dündar'ı, Athena Gökhan'ı, dar ağacında bile sikeceğiz biz Kanarya'yı.
İbaret
Ne oldu? Niye değişti? Heh.
Hain başkanı,
Başkanı, Atatürk düşmanı, UEFA'dan tescilli
orospunun çocukları.
Uğur Dündar'ı,
Athena Gökhan'ı, dar ağacında bile sikeceğiz biz Kanarya'yı.
Ya.
Milyonlarca kişiden biri de benim.
Sikelim yeniden gök olanlarını, Sami Yen'de alacağız biz bütün kupaları.
Azar'ı indir,
Fenerbahçe, sikeyim ananı, lacivertin yanına yakışmayan o sarıyı.
Bir yeri yapamamışım.
Olan bir geleceğe
Şimdi başka yapalım. Geç. Fermanım. İki yok ya.
Deli deli.
Deli oldum da taşa sor. Yar oturmuş divanda. Yana yana durdum. Bana buldum.
Iniyorum, manitayı kesiyorum, Yunusları görünce yolumu çeviriyorum.
Yunusları görünce Ediyorum bom bom bombas. DK bu baba. Sticky. Lay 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 la lay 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 la lay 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 la lay la lay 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 la lay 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 la lay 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 la lay la lay. Çocukluk aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Sevdanın uğruna terk ettim her şeyi. Hayatın anlamı Galatasaray.
Yine annenin ve babanın.
Sayılır abi. Ana introsu bu.
Çocukluk aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın. Kimseyi, kimseyi sevmedim senin gibi. Sevdanın uğruna terk ettim her şeyi. Hayatın anlamı Galatasaray.
Hiçbir şey içmiyorum. İçmiyorsun. Dur lan. Nasıl?
Hiçbir şey içmiyorum. Gözümden geçmiyor. Bahsetsem yine sen. Yılan yıl bahsetsem yine senden gelmiyorsun.
Kaybolan yersin belki beni. No seni kimseyi artık ben içmiyorum. Her şey bitti. Ömrümden ömür gitti. Bu sefer ben de bittin. Ne olursa olsun artık.
Avlanma, yani yemeği sağlama konusundaki başarısı Servis konusunda
Dur lan. Bu sefer ben de bittin. Söyle her şeye rağmen değer miydin?
Büyük olur misali.
Nerede hiçbir şey içmiyorum. Gözümden geçmiyorsun. Bahsetsem yine senden gelmiyorsun. Şimdi nerede mutlusun? Beni de unuttun. Belki beni ne olursa musun? Kaybolan yıllarımı bulur musun? Gidiyorum ben şimdi. Özlersin belki beni. Ne olursa olsun artık dönmem geri. Seni sevdiğim gibi sevemedim kimseyi. Artık ben içmiyorum. Her şey bitti. Ömrümden ömür gitti. Bu sefer ben de bittin. Söyle her şeye rağmen değer miydin? Hiçbir şey içmiyorum.
Orada bir daha başa dönüyor. Bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Sizi çok sevdiğimi asla unutmayın. Uskus'a da abone olmayı unutmayın. Şarkı Uskus'a da abone olmayı unutmayın.
Her geçen gün güçlenen
Sizi çok sevdiğimi de asla unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Ebeveynler için yavaş yavaş çileye dönüşüyor.
Lan. Kendinize çok çok iyi bakın. Hadi başka bir videomda görüşmek üzere. Lan.
Babanın servis konusundaki özensizliği devam ediyor. Ancak gelişen yavrulara bu lokma artık o kadar büyük gözükmüyor.
Hadi.
Birkaç saniye ortada kalan Alp, en büyük yavrunun kararlı bir hamlesiyle.